Hadi kalk oğlum. Kalk. Sonu yok bunun.
Bırakamıyorum.
Böyle yaşanmaz ki oğlum. Hadi çık dışarı. Beraber çıkalım. Hava alalım biraz ha. Ha? Hadi.
Hocam, biliyor musunuz? Ben onu hiçbir zaman bırakmadım. Bana bağırdı. Sesimi çıkarmadım. Canımı yaktı. Umursamadım. Beni görmezden geldi. Yok saydı. Ki en fenası oydu. Ama olsun dedim. Yeter ki o yanımda olsun. Ama şimdi ona sevdiğimi bile söyleyemeden kayıp gitti elimden.
Ben dışarıdayım.
Oğuz selam. Ali Asaf ben. Hala hastanedeysen bir ameliyat için yardımın lazım.
Kimin ameliyatı?
Gelince anlatırım. Tamam, bekliyorum.
Asaf, emin misin? İstersen bırak bir başkası yapsın.
Söz verdim abi.
Bak Bahar bizden biriydi. Böyle durumlarda bir başkasına bırakmak en doğrusu bence.
Bence en doğrusu verdiğin sözü tutmak. Kim olursa olsun. Ameliyata girip elimden gelen her şeyi yapacağım.